Oğlum bebeği yalnız bıraktık mı yakalandığımızın resmidir vallahi.
Başka bir şey var mı?
Hayır komutanım.
Tamam, sağ ol.
Sağ olun komutanım.
Gelebilir miyim baba?
Gel bir tanem gel.
Nasılsın babacığım?
İyiyim güzel kızım. Sen nasılsın?
Canım sıkkın biraz.
E anlatmayacak mısın?
Baba, sen her zaman kötü bir şey yaptığına inanıyorsan bana söyle dersin ya.
Evet.
Ya ama çok kötü bir şey yaptım ben. Kızacaksın biliyorum.
Eğer gerçekten çok kötüyse kızabilirim.
Ya ne olur çok kızma.
E anlat hele bakalım.
Açıl şöyle açıl. Evet. Oğlum dirsek teması demedim. Normal aralık dedim. Geç. Geç şöyle geç. Bana bak. Flamayı düzgün tut. Allah Allah. Oğlum ne laf anlamaz şeylersiniz be. Normal aralık hizaya gel.
Ben de.
Dik dur. Normal aralık hizaya gel. Yoklama alacağız. Bölük komutanı konuşma yapacak. Herkes hizaya gelsin. Sen de Ferit hizaya gel.
Özür dilerim komutanım.
Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Sen şimdi niye hazır ola geçmedin asker?
Affedersiniz komutanım, dalmışım.
Ne demek lan dalmışım? Dalmışım ne demek? Son kez söylüyorum. Rahat. Hazır ol. Allah'ım delireceğim. Hamza Deli Pınar. Niye hazır ola geçmiyorsun?
Rahattı rahattık komutanım.
E ama hazır ol dedim ben. Hmm. Ne demek? Hmm? Dikkat! Karargah destek bölüğü bir astsubay altmış dört erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Ahmet Başçavuşum. Beni rahatla dinleyin.
Evet karargah destek bölüğü. Giderek düzelmeye başladığınızı görüyorum. Önümüzdeki günlerde gelecek Amerikalı dostlarımıza da Türk askerinin nasıl olduğunu göstereceğinizden eminim. Sizler vatanını koruyan Mehmetçiklersiniz. Analarımızı, babalarımızı bekleyen fedakar askerlersiniz. Sizin sayenizde huzur içinde uyuyacak bu ülke. Yarın itibariyle sıkı bir eğitim sürecine gireceğiz. Ve Mehmetçiği tüm dünyaya tanıtacağız.
Ağlıyor bu babacanlar, zırlayın zırlayın.
Ne o? Yoksa ağlıyor musunuz siz?
Yok bir şey komutanım. Ko- konuşmanızdan çok çok etkilendik komutanım.
Mehmetçik ağlıyor komutanım.
Lan Mehmetçik ağlar mı hiç?
Biraz daha etkilenirsek anamız bile ağlar komutanım.
Merak etmeyin. Duygularınızı kontrol etmeyi de öğreneceksiniz. Bu içten gelen davranışınız için sizleri suçlamayacağım. Sağ ol! Ee, nasıl? Burayı beğendin mi?
Çok güzel.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Çıkarsana.
Efendim?
Hayır, sıkıldıysan çıkarsana kravatını.
Yok, şimdi ayıp olur. Baştan takmayacaktım. Ne oldu?
Yok bir şey. Sadece senin bu şaşkın tavırların çok garibime gidiyor.
Şaşkın mı?
Ya ne bileyim. Görevdeyken çok başkasın. Böyle daha kararlı. Seninle ilk tanıştığımızda da öyleydin.
Hiçbir zaman çok sosyal olamadım ki. Yani sakın üzerine alınma ama tek başıma bir yere gittiğimde de böyleyim. Hatta üzerimde üniforma yokken kendimi çıplak hissediyorum.
Dert etme. Ameliyatta seni çıplak görmüştüm.
Karar verdiniz mi efendim?
Ee, daha veremedik. Bir dakika daha rica edeceğiz.
Peki efendim.
Güleceğine bir yemek seç.
Şakir.
Emredin komutanım.
Var ya ben seni de, senin şu köpeğini de.
Biliyorum komutanım. Haklısınız. Ulan.